Hocam, intihar eden bir kimsenin ahiretteki hali ne olur ve intihar eden kişinin cenaze namazı kılınır mı?
Rabbimiz o hale kimseyi düşürmesin. Hani halk arasında Allah'ın verdiği canı Allah alır diye bir tabir vardır. Can Allah'tan bize emanettir. Yani ne kadar insan sıkıntı da çekse, bunalsa da onu asla düşünmemesi lazımdır. Büyük günahtır. Büyük günahtır ve Peygamber Efendimizin Buhari'de, Müslim'de, Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifi vardır. Buyuruyor ki Aleyhisselatü Vesselam, bir kimse yani kendini bir tepeden aşağı atarak diyor intihar etse, ahirette diyor cehennem ateşleri içerisinde öyle bir tepe hazırlanacak ona. O tepeden ateş içerisinde ebedi olarak düşerek azap görecek diyor. Bir başka intihar şeklini söylüyor. Bir kişi zehir içerek diyor intihar etmiş olsa, canına kıymış olsa, bunu Resulullah söylüyor bak. İlk önce bunu duymamız lazım. Ahirette, cehennemde o cehennem zehiri elinde olarak azap içerisinde ebedi o zehiri içirilecek diyor ona. Bir kişi kesici ya da delici bir şey, işte silahla, bıçakla intihar ederse diyor, aynı şekilde cehennemde o intihar şekliyle azap görecek diyor, ebedi diyor. Ebedi. Şimdi Resulullah ebedi kalacak diyor. Tehlike var. Peki bir kişi la ilahe illallah derse o cennete girecek. Bu ebedi. İşte hadis alimleri diyor ki burada yani intiharın meşru olduğu, intihar haram değildir. İtikadi olarak yanlış itikad üzerine bu işi yaparsa dinden çıkar. Genelde intihara teşebbüs eden kişilerin de dini zayıf, yani cehalet e, çok olan kişiler olduğunu görüyoruz. Yani işte kadere isyan ediyor, yaşantısına isyan ediyor. İnkar konusu olunca dinden çıkıyor. E bu şekilde de intihara teşebbüs ettiği zaman ebedi cehennemde kalıyor. Ancak her intihar eden kafirdir diyemeyiz. Yani mümin işte hastalığından, acısından, sızısından dolayı böyle intihar etti. Kafirdir diyemeyiz. Ama bunu Allah bilir. Yani kişi niye intihar etti? Ahirette o çıkacak Allah'la e, gö- görüşülecek, Allah'a ifadesini verecek. Allah kalpleri biliyor. E, bizim dinimizde her intihar eden kafir değildir ve inancı varsa aynı Müslümanlar nasıl e, yıkanıyor, kefenleniyor, cenaze namazı kılınıyorsa aynı şekilde e, kılınır. Yani bizim mezhep imamlarımız İmam-ı Azam, İmam Muhammed Rahimullah cevaz vermiştir. Bir İmam Ebu Yusuf Hani keyfi olarak hani böyle bir ağrısı sancısı yok, kendi intihar ettiği zaman onun cenaze namazı kılınmaz diyor. Yine e, mezhep imamlarımız, alimlerimiz şöyle diyor cenaze namazı kılma konusunda. Yani bir kişi kendi canına kolay kolay kıyamaz değil mi? Ya akli dengesi gitmiştir, delirmiştir. Yani deli hükmüne sokarak yine cenaze namazı kılınır hükmü veriliyor. Rabbim bu hallere düşmekten cümlemizi muhafaza eylesin. Asla hiçbir müminin aklında olmayacak şey intihardır. Sabredeceğiz. Başımıza gelen sıkıntılar sabredeceğiz. Zaman ve sabır ilaç olduğunu unutmayacağız.
إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت أحد عشر كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين.